Evet arkadaşlar, şimdi e, şu videom yayınlanana kadar ben de videomu izlesem.
Göz rengi sıralıyoruz. Aha benim göz rengi.
Yani bizim.
Evet.
Bakalım. <laughs>
Bir tabii ki.
Siz de izleyin diye yapıyorum.
Kahverengi.
Bu da çok güzel.
Ben de beğenirim.
Geçelim.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden.
Kral. Hmm, neden okunuyor? Şöyle sesini kısalım. Aa, alakası. Ay kafa gitti bende. <laughs> Bu kızı çok seviyorum. Çok tatlı bir kız. Ablam bana öğretti. Filiz Tunç'muş adı. Bir de e elma.
Boş ver Keloğlan.
Al bakalım bu elmanın neşeni.
Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Elma mı?
Ama nerede?
Nerede? Burada işte.
Al sana.
Sana. Bilgecan dede. Sen iyi misin? Al sana.
Al sana.
Bilgecan dede. Al sana.
Sana.
Boş.
Şimdi aboneliklerime bakalım. Ee, şu kişi takip ediyor mu? Kim kim? Ha bak bunu ben biliyorum. Çok güzel videoları var. Hadi hadi. Ablam tek bunu bana öğretti. Ha, bu. Bu çok güzel ama.
Kızım rica ediyorum lütfen hayvandan ayrılır mısın artık? Hayatım ama ama o...
Bunu keseceksiniz, neden bana bunu beslettirdiniz? Bana bunu neden onu yedirttirdiniz? Bana bunu niye baktırdınız?
Kızım düşünemedik biz onu ya.
Hayır, vermeyeceğim. Uyuyacağım bununla. Kimseye vermeyeceğim seni, sakin ol.
Kızım hadi gel bak, bayram kıyafetlerini bile giymemişsin.
Giyinmedim çünkü yastayım. Yastayım, siyah giyindim. Buna baksana, zaten bunda et falan yok. Yok. Karşı komşu Makbule teyzede bile daha fazla et var.
Kızım sen düşünme bunları. Hadi gel bu tarafa lütfen.
Hayır. Bunu bana neden beklettirdiniz?
Kızım rica ediyorum.
<laughs>
Şimdi herkes bu son
Nam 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 nam. Tamam, bunu takip ederim. S O bir S. Roket Cıngalar. Prenses Lina, Mete Kayagil, Prenses Öykü, Amerika'ya. Amerika'ya da böyle Roblox şeyler atıyor. Neden mi biliyor musunuz? Aa, videolarını silmiş. Neyse. Böyle videolar atıyor. Çok güzel. Mesela ilk izlediğim video hangisiydi? Bir dakika bulacağım şimdi. Şşş. Yaklaştık galiba. Dur bekleyin arkadaşlar. En üstte de olabilir. Daha yeni hızlı gittiğim için göremedim hiçbir şey.
Ezan da bitmedi ya. Ezan severim ama böyle yatma isterim. Kalkmak istemem. Ne hayır yok. Silmiş miler ya bunları? Neyse o zaman bir videosunu açalım gitsin. Şöyle like atalım. Sizin için büyütüyorum.
Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Artık en uzun tek anlayayım. TikTok hızlı koşarsın, müthiş hızlı olursun diyor ve biz de bunu arkadaşlar.
Böyle.
Buraya geliyoruz ve bir tane şöyle arkadaşlar bir şey alacağız.
Ben de bunların videolarından gidiyorum yapıyorum.
Nerede o? Aynen öyle, şemsiye bakın. Arkadaşlar şemsiye. Evet, şemsiyeyle ne yapacaksın birader diye olabilirsiniz.
Şemsiye ne alaka? Neyse görürüz.
Evet, şimdi göreceksiniz. Bekleyin. Şemsiyeyi aldık arkadaşlar, tamam mı? Şemsiyeyle birlikte buradan şöyle ilerliyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Sonra geliyoruz ve buradan içeriye bam, içerideyiz. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Şimdi buradaki paraşütle atlama tuşu var ya arkadaşlar. Paraşütle atlayacağız, tamam mı?
Evet.
Paraşütle atladıktan sonra elimize şemsiye alacağız ve sohbete, yani şuradaki chat'e arkadaşlar bir şey yazacağız, tamam mı? Bakın iyi izleyin.
Ses.
Ah, geri çıktım. Bir dakika, yanlışlıkla geri çıktım.
Ay.
Tamam, geri geldim. Şimdi şemsiye şeye bastım, paraşüte bastım, şemsiyeyi açtım. Daha sonra arkadaşlar sohbete geldim ve Aiden Lee Wolf yazdım. Bakın bu şekilde Aiden Lee Wolf. Bunu yazdığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde hem şemsiye var, hem paraşüt var, hem de bu şekilde süzülme animasyonu yapmaya başlıyorum ve yere düştüğümde arkadaşlar acayip hızlı koşacakmışım. Bu bir bug'mış, bu bir hataymış ve çok az kaldı arkadaşlar.
Bakalım şimdi yapacağım birazdan.
Çok hızlı olacağız. Hadi bakalım. Hop, tamam şimdi. Bakın hala gördüğünüz gibi süzülüyormuşuz gibi gözüküyor. Sanki hala havadaymışız gibi gözüküyor. Böyle havada uçuyoruz bakın şu an bildiğiniz. Şu an hava, ayaklarım yerden kesik. Ve hazır mısınız? Koşuyorum arkadaşlar. Bam! Aa, bu ne? Arkadaşlar daha mı yavaş oldum? Bir dakika. Aa, oğlum bir şey diyeceğim. Biz kandırılmış olabilir miyiz? Bir dakika. Şemsiyeyi falan oynatayım. Arkadaşlar galiba bu fake. Aa, olaya bak. Bir şey diyeceğim. Çok gerçekçi gibiydi ya. Böyle bug olması bekliyorum. Bu arada bakın havada yürüyorum. Gerçekten güzel ama e, indireyim bakayım şemsiyeyi arkadaşlar. Şöyle animasyonu da kapatayım. Ne olacak? Yo arkadaşlar bayağı normal aynı hızdayım. Yok arkadaşlar, bu TikTok hilesi yalan.
<laughs>
Save buradan bam bam yardırıcı. Şimdi burada bir tane at çağırıyoruz arkadaşlar. Atı başka yerde çağıramaz mıydın diye olabilirsiniz. Evet çağırabilirdim ama burada <laughs> çağırmak istedim. Var mı itirazınız? Sağ olun arkadaşlar. <laughs> Espri yapmak istedim ya işte arkadaşlar. Neyse, at burada gördüğünüz gibi atımızı çağırdık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bakalım beş olmuş.
Sohbete bu şekilde arkadaşlar yorumlara yazsın.
Biraz ilerledim.
Bakın herkes yazsın şu an. Işınla ışınla yürümeye başlıyoruz ve attayız.
Arkadaşlar ben videomu bilmek istiyorum.
Şu anda ata biniliyiz aslında ama at burada duruyor arkadaşlar.
Ya.
Biz...
Hemen bakmak istiyorum. Ay bu ne?
Selamlar, yeni video.
Kolum değdi arkadaşlar ya.
Hoş geldiniz. Ben Emir.
Bak şunu izlemedim. Bak hepsini izlemedim ama yarısını izledim. Çünkü ne diyeyim? Çünkü ben bir tane oyun yükledim. Arkadaşım ay Sıla ablam diye biri var. Onu yükledi. Ay şey yaptım.
Neydi ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle kesici bir şey var. Bunun ne olduğu belli değil.
Heh, bu, buydu galiba.
Selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu
He, anlatıyordum. Sonra işte e, bir anda e, risk attı diye mesajlar geldi. Sonra annem de onu sildi. Ve e, yarın da, yarın değil de şey, bu yarın değil, e, şey e, format attırdı. Sonra işte tabletim yapıldı. Sonra işte bütün videolarım, aboneliklerim, her şeyim gitti. Şimdi bu videoyu örnek alayım.
videomda sizlerle birlikte Brookhaven'cı dem göreceğiz hepsini.
Bak salak saçma konuşuyor arkadaşlar. Benim Emir'den daha iyi şeyler göstermeyi hepiniz biliyorsunuz. Çıkar benzinlikçi var ya arkadaşlar.
Seni ben
Her şeyi çok iyi izleyin arkadaşlar. Ben bunu bu sabahı zaten biliyorsunuz. Bu şeyler var. Bu abi ve böyle yeni açarsınız da buradaki arkadaşlar yirmi beş numaralı aktif olacak ve arkadaşlar üzülmeyin. Basit bu.
Aha.
odaya gidiyoruz. Burası zaman makinesi gibi bir şey. Böyle gizli bir oda burası. Şimdi arkadaşlar burası hakkında bilmeniz gereken fena bir şey var. Şimdi burası aslında nerede arkadaşlar? Biz şu an neredeyiz? Nereye ışınlandı diye merak etmiş olabilirsiniz. Bunu böyle su dolu bir var, tıklanabiliyor.
Bakın göstereyim nasıl olduğunu size.
Sonra burada arkadaşlar mavi buton var. Buna da tıklayabiliyoruz.
Nasıl girdiğini de göstereyim.
Şimdi bu odanın arkadaşlar buradan böyle içeriye geldik. Şöyle arkadaşlar burada biliyorsunuz bizim böyle gizli bir odamız var.
Buraya evet böyle giriyorsunuz.
Bilmeyenler varsa öğrenecek şimdi. Buradan böyle zıpladığımızda hop buradan arkadaşlar böyle gizli bir odamız var. Şimdi bu odanın arkadaşlar bir sürü gizli şeyi var. Bilenler bilir bakın burada gizli bir yazı var. Burada gizli bir geçit var. Sonra burada arkadaşlar kağıtlar var, tıklanabiliyor. Sonra burada arkadaşlar mavi buton var. Buna da tıklayabiliyoruz. Şimdi ben bu mavi butonla alakalı bir şey göstereceğim. Buna bir kere tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar böyle böyle su dolu bir odaya geliyoruz. Burası zaman makinesi gibi bir şey. Böyle gizli bir oda burası.
Hemen videomdan çıkmayı, çıkıp şey yapmayın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar burası hakkında bilmeniz gereken fena bir şey var. Şimdi burası aslında nerede arkadaşlar?
Onu denemeyin.
Biz şu an neredeyiz?
Benim videomu lütfen izleyin.
Nereye ışınlandı diye merak etmiş olabilirsiniz. Bunu arkadaşlar bu gizli yeri bilen bile çoğu kişi bilmiyor.
Ve abone olun. Ve like atın. Ablamın kanalıma da abone olun.
Bakın size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda buradayız.
Ve link.
Şöyle arkadaşlar bakın kameradan dışarıya doğru çıkıyorum. Aslında arkadaşlar şu anda haritanın altındayız. Bakın haritanın altında gizli bir yerdeyiz ama burası neresi?
Evet. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi?
Tam olarak neredeyiz diye soracak olursanız şöyle yukarı çıkayım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi aslında burnumuzun dibindeyiz. Buradaki havuz var ya arkadaşlar. Buradaki kaydırağın tam olarak altındayız. Bakın şöyle aşağı arkadaşlar iniyorum. Gördüğünüz gibi burası aslında kaydırağın tam olarak şu şekilde bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Tam olarak kaydırağın altında.
Tamam, deneyelim.
Şöyle dümdüz aşağı
Hemen sekiz saniye olmuş. Hemen ben tıklatıp girelim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar girdik. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Olur inşallah. Ben denedim aslında size göstermek amacıyla. Yani ben sizi kandıramam asla. Açıl açıl açıl. Next. Hemen. Sizin için yoruma yazabilirsiniz. Abla lütfen e, şunu oynayın. Abla şey ya da bunu oynayabilirsiniz. Abla da yazmayabilirsiniz. Belki sen siz, siz benden büyüksünüzdür ya da küçüksünüzdür. Ben bilmem. Açıl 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 açıl. Böyle dondu. Dondurma.
Şöyle hemen hastaneye gideceğiz, tamam mı? Açılsın da. Şimdi hastaneye gidelim. Hastane, hastane. Arkadaşlar bu arada e, biz hani memlekete gideceğiz ya, orası buz gibi. Yani annem diyor yağmurlu diyor. Sizin orada e, şey mi? Neydi adı ya? Hı. Bir dakika arkadaşlar. Hmm, yağmurlu mu? Bakın buraya girdik. Buraya da girdik. Bakın burada giriş var diyor. Tamam mı? Ama giremiyoruz nedense. Şuna bastık. Bakın gördünüz mü? Ben de onun gibi oldum arkadaşlar. Çok korkunç bir yerdeyim şu anda. Nasıl çıkacağım diyebilirsiniz. Öyle ay nasıl çıkacağız? Onu izlemedim bak. Şöyle büyütüyorlardı. Benim niye büyümüyor? Hey! Arkadaşlar benim büyümüyor. Büyümüyor. Büyüsene ben. Pardon özür dilerim arkadaşlar. Olmuyor. Zor gel. Ben bu arada arkadaşlar şimdi yine tıkı tıkı açtığımda oluyor. Şöyle deli. Şu mesajları kaçırdıdan yeni video tamam. <laughs> Neyse tamam. Ab annemin kanalına girelim. Annem çekmiyor da biz çekiyoruz. Bakalım ne çekmiş ablam.
Kameraya gülümseyin en güzel açınızdan. Kime ne acınızdan.
<laughs> Çok güzel olmuş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok yapmışsın. Bakalım kabul edecek mi? Bye.